Merhabalar, Haber yedi ekranlarına hoş geldiniz. Meksika sınırına hoş geldiniz. Bugün Meksika sınırı özel bir gündemle toplanmış durumda. Sınırdaki üç adamı takdim ederim: İsmail Kılıçarslan, Tarık Tufan ve sevgili Selahattin Yusuf. Selahattin, bugün sana sorabilecek ilginç bir sorum yok.
Merhaba İsmail.
Kendi kendine bir ilginç soru sorar mısın lütfen?
Ben Ruhi Bey, nasılım? <laughs>
Süper.
Aa, süper.
Ama sen bu soru işini de böyle bir başlangıçla yaparsak
Ya.
Peki ben kasabamızın şerifi sevgili Ayhan Pala'ya soracağım. Ya bir küçük özel jenerik hazırlamışlardı bize. Onu bir verme şansımız var mı yayına?
Nasıl, bize özel mi?
Sayın Pala. Tabii bugünkü gündemimize özel.
Ha evet.
bugüne özel.
Birazdan vereceğim diyor Pala. Benim canımı sıkmayın diyor.
Evet.
Ne konuşacağız bugün abi? Nasıl bir özel program bu?
Şimdi malumunuz içinde bulunduğumuz hafta, yani geçtiğimiz hafta İnsan Hakları Haftası olarak idrak edildi tüm yurtta ve dünyada. E, tabii İnsan Hakları Haftası olarak idrak edilmesinden mülhem biz de dedik ki ya bu konuda birkaç şey söylemek lazım. Çünkü dünyanın halihazırda yaşadığı en ciddi problemlerden bir tanesi. Yani e, birçok mesele bir tarafıyla insan haklarıyla ilgili. Yani savaşı konuşacaksak, açlığı konuşacaksak, efendim e, cinsiyet ayrımını konuşacaksak, e, yoksulluğu konuşacaksak hepsi belki bir tarafından insan haklarıyla e, bağlanabilir meseleler. Biz de bu haftayı o yüzden Dünya Direniyor üst başlığıyla Meksika sınırı özel yaptık. Doğru mudur Selahattin?
Doğrudur. Aslında biz yapmadık. Hemen hakkını teslim edelim. İsmail
Onun aklına gelmişti ama biz artık hani birinin
konsepti belirledi, içini doldurdu. Biz sadece oturuyoruz burada. Tarık. Eğri oturup doğru konuşalım yani şimdi.
hani biz yine de biz yine de şu duyguyla hareket ediyoruz.
Hayır hayır.
Birimizin yaptığı şeyi hepimiz e, yapmış kabul ediyoruz.
Hepimiz. İsmail hepimiz için <laughs> birimiz
Bunun bunun dünya üzerindeki en önemli geyiklerinden biri şuydu. Almanya yenilince biz de yenilmiş sayıldık da.
Evet,
Aha,
<laughs>
süper. Almanya yenilirse ben bunca iltifatı hak etmiyorum tabii ama gene de e, çok teşekkür ederim şirin iltifatlarınız için.
İsmail yapınca biz de yapmış sayılır.
Peki önce şu kampanyamız devam etsin, ardından e, şeyi e, yani dünya direnişini nasıl konuşacağız, dünya direniyor meselesini nasıl konuşacağız ona bakacağız. Ama malum iki bin yedinin fotoğraf karelerini seçiyor Meksika sınırı. Üstelik e, ödüllü. E, ne ödül vereceğiz henüz karar veremedik ama bir şey vereceğiz.
Aa, henüz henüz o
Yani beğendiğimiz fotoğraflara ve e, fotoğrafları gönderenlere.
evet. Bu e, izleyicilerimizin moralini bozmasın ama ya her şey ödül demek değil ama bir inşallah böyle bir karınca kararınca bir ödülümüz olacak.
Hayır henüz değil. Yani ne tür bir ödül ver- Peki şu fotoğraflara bir bakalım, o ara ödülü konuşalım.
Evet.
Evet, kare kare iki bin yedi. Tarık Tufan nasıl olacak? Bu fotoğrafları biz niye gösteriyoruz? İzleyicilerimizden ne istiyoruz? Açıklayacak adam olarak sana sözü bırakıyorum.
Yani e, şunu hepimiz biliyoruz. E, fotoğraf kimi zaman çok işlevsel bir sanat dalı. Yani derdinizi anlatmak için e, sanat dalları arasında bir ayrım yapmaya gerek yok ama mesela bazen bir sinema her şeye devadır. Bazen bir şiir her derde devadır, bir öykü. E, bizim bu anlamıyla yapmak istediğimiz şey de fotoğraf çok derde deva olacak. E, kastımız, meramımız şudur. iki bin yedi yılını sizce sizin duygularınızla, sizin anlatım tarzınızla, sizin bakışınızla en iyi anlattığını düşündüğünüz bir fotoğrafı internetten olabilir veya kendi çeken arkadaşlar da var, onu da gördüm, çok sevindim. E, evet, bir fotoğrafı bize gönderip altına da kendinizce bir açıklamasını yapın istiyoruz.
Fotoğraflar gelmeye devam ediyor bu arada.
Deyin ki iki bin yediyi en iyi anlatan fotoğraf bana kalırsa budur. Çünkü altına belki o fotoğrafla ilgili duygularınızı, fotoğraf ya da fotoğraflar, onunla ilgili duygu ya da duygularınızı belki altına bir şiir dizesiyle ya da kendi birkaç cümlenizle de olabilir.
Fotoğraf ya da fotoğraflar.
Onları e, bekliyoruz çünkü o fotoğraf değil mi? Bir tek karede Selahattin uzun uzun konuşup da evet. anlatamayacağımız şeyler olabilir yani.
Kesinlikle e, özetler yani.
Nereye, nereye göndereceklerini de söyleyelim. Meksika siniri et haber yedi t v nokta com
O Haber yedi T V'sini de hatırlatalım sevgili İsmail. Çünkü haber yedi nokta com diye gönderen arkadaşlar oluyor galiba. haber yedi T V nokta com, Meksika sınırı et haber yedi T V nokta com diye düzeltmiş olalım.
t v nokta com Evet. Peki şu, şu jeneriğimize bir e, göz atalım diyor e, Ayhan bana.
Sadece birinci mi seçeceğiz, bir, iki, üç mü seçeceğiz?
bir iki üç seçeceğiz, evet tabii bir iki üç seçeceğiz.
Aslında yani ondan bire doğru bir e,
Şey de yapabiliriz.
Olabilir.
sıralama da yapılabilir.
Baktım paramız çok geldi. <laughs> Yani ödülü herhalde
Para ödülü vermeyeceğiz bu arada.
Hayır, para ödülü, para ödülü vermeyeceğiz ama.
parayla alacağız değil mi? <laughs> Peki tamam.
<laughs> Peki. E, yeniden Direniş meselesine dönecek olursak bu kampanya duyurusunu yaptıktan sonra bugün e, ben Meksika sınırının izleyicilerine de bir soru yöneltelim istiyorum. O soru da şu olsun istiyorum. İnsan Hakları Haftası, ben hani insan hakları kavramına inanıyor muyuz, inanmıyor muyuz, kim icat etmiş onu da konuşuruz belki ama hani hali hazırda etkili ve yetkili biri olsanız e, dünyada ya da Türkiye'de insan hakları bakımından neyi düzeltmek istersiniz, isterdiniz meselesini.
En öncelikli olarak müdahil olmak istediğiniz insan hakları problemi nedir yani şu an, değil mi? Onu soruyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onu da Meksika
Bir iki tane yazabilirler mi peki? Yani iki tane şeyim var benim.
iki yazabilirler, beş yazabilirler, on yazabilirler ama
Bence düzeltilmesi gereken insan hakkı problemi şudur Türkiye'de ya da dünyada. Bir tane Türkiye'de, bir tane dünyada olabilir.
dünyada. Aynen öyle. Ee, bütün bunları da meksikasiniri et haber yedi t v nokta com'a gönderebilirler. Selahattin, sana döneceğim ve dünya direniyor e, cümlesinden ne anlıyorsun onu soracağım. Dünya direniyor mu?
Dünya her zaman direniyor, her zaman da direnmiş. E, fakat her şeyden önce e, biz durduğumuz yerde birey olarak insan olmamızı inşa ederken, yaşarken acaba e, direniyor muyuz? Direnmek durumunda mıyız? Buna bakmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü insan olmamızı gerektiren, oluşturan hasletlerin en önemlilerinden birisinin direniş olduğunu düşünüyorum. Direniş derken ille silahlı bir direniş ya da bir tetiş örgütü falan akla geliyor. Hayır, böyle bir şey değil. Çok pasif, çok humor yüklü, çok e, ironi yüklü direnişler de vardır. Mesela Amerika'da bütün bir Amerikan coğrafyasında Kurt Vonnegut diye bir yazar yaşamıştır. Kitaplar yazmıştır ve aslında direnmiştir çok zarif biçimde. Anlatabiliyor muyum? Ama çok e, münzevi bir hayat yaşamış aynı zamanda adam. Evinden çıkmış, bakkala gitmiş, sütünü ekmeğini almış, evine dönmüş. Ailesiyle yaşamış, başka hiçbir şey yok. Ama büyük bir direniş ortaya çıkarmış yazdığı şeyler. O nedir? O da şudur. Konvansiyonel algıyı kıran, genel geçer yargıları kıran, insanların hani çok moda oldu ezberini kıran kitaplar yazmış, metinler yazmış ve bu metinler insanların alışıldığı, alışılan düşünme biçimini kırmış. Bu neye yarar? Bu şuna yarar. George Bush'un güçlü olduğu için başkan olmasını gerektiğini düşünmeye alışmış tembel bir zihni kışkırtır. Onun kalıplarını kırar. Türkiye'de de vardır bunlar. Dünyanın her tarafında vardır. Aslında ben şahsen bir hani edebiyatçı olarak, yazar olarak daha çok bu yönde düşünmeye meyyalim. Ama yani fiili olarak da
Yani senin direniş, senin direniş hattın